Şakir'i getir de sizin nikahı da kıyalım.
Çiftlerimiz Fatma Can Erdem ve Umut Kılıç nikah merasimini gerçekleştirmek üzere.
Bu özel günde dördüncü Lavanta Festivali'nde gençlerimizin nikahını kıymak da bizim için en az onların mutlu olması kadar bizim için de mutluluk. Çünkü bir yuva kuruyoruz. İyi günde, kötü günde nikah merasimini kıyacağız, nikah akdlerini yerine getireceğiz. Bu çocuklarımızdan da bu sözleri alacağız ve hep birlikte mutluluklarda katkı sunmaya devam edeceğiz. Siz Fatma Can Hanım hiçbir baskı altında kalmaksızın kendi özgür arzunuzla Umut Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Umut Bey hiçbir baskı altında kalmaksızın kendi özgür arzunuzla Fatma Can Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şahitler olarak sizler de duydunuz. Birbirlerini eş olarak kabul ettiler. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum. Evet, ediyoruz.
Ediyorum. Ben de ediyorum.
Ben de Kırşehir halkının ve Türk Medeni Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Artık egemenlik kayıtsız şartsız kadınların olsun. Buyurun. Evet. Şimdi damat da yeni doğan olunca şimdi Kırşehir Belediyesi'nin fincan takımını hediye ederim. Onu da vekilim atsın ve ikram takdim etsin. Ee, mırra var mı sizde vekilim? Yok değil mi? <laughs> Mırra kültürü yokmuş bir kahvesi. İnşallah Seyfe'nin suyu temiz olursa o temiz suda bir kahve yaparsınız. Yeni doğanı ve vekilim orada takdim etsin. Size hayırlı uğurlu olsun, mutluluklar. Evlinizin kırkıncı yılında bir fincan kahve için nikah merasimini hatırlarsınız. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Evet. Park Bahçeler Müdürlüğümüzün de teşekkür ediyoruz. Bu lavanta kokusu vadisinde bu etkinlikte de bir lavanta sepeti herhalde. Bunu da gelin hanıma takdim ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz. Sağ olun.